Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz 4. sezonda yarışlar tamamlandı ve A grubundan Örümcek Baba, Joker ve Kara Panter, B grubundan Örümcek Bebek, Abuzi ve Venom 1. 2. ya da 3. olarak bir üst tura çıkmayı başardılar. Peki şimdi ne olacak? Bu videoda onu anlatacağım. Görüntülere takılmayın. Son yarışı tersten, yani sondan başa doğru izliyorsunuz şu anda. Arkası boş kalmasın diye son yarışı bir de tersten izleyin dedik. Önce size puan tablomuzu gösterelim. Gördüğünüz gibi 6 kişi var. A ve B grubundan çıkmayı başaran yarışmacılar bunlar. Şimdi bu tabloyu kısaca anlatacağım size. Bakın sağ taraftan başlayacağım. Yarış yazan yer yarışmacıların kaç yarış yaptığını gösteriyor. Daha hiç yarış yapmadıkları için şu an 0 yazıyor tabii ki. Averaj yazan yer nedir onu anlatayım. Bakın her yarışçıda bir yeşil kısım var, bir sarı kısım var, bir de turuncu kısım var. Yeşil kısım yarışmacının kaç kere birinci olduğunu gösteriyor. Mesela ilk yarışta Örümcek Bebek birinci olursa bu ya da yani yeşil kısımda bir yazacak. Yani bir kere birinci oldu anlamında. Ama diyelim ki birinci olamadı, ikinci oldu. O zaman işte bu sarı kısımda bir yazacak. Sarı kısım kaç kere ikinci olduğunu gösteriyor. Turuncu kısımda kaç kere üçüncü olduğunu gösterecek. Mesela diyelim 10 yarış yapıldı ve Örümcek Bebek 10 yarışın 5 tanesini birinci bitirdi. O zaman bu yeşil kısımda 5 yazar. 2 tanesini ikinci bitirdi diyelim. Sarı kısımda 2 yazar. Bir tanesinde üçüncü bitirdi diyelim. Turuncu kısımda 1 yazar arkadaşlar. Böylece her yarışmacının kaç kere birinci, kaç kere ikinci, kaç kere de üçüncü olduğunu buraya bakarak anlayabilirsiniz. Gelelim puan kısmına. Daha önce de olduğu gibi yarışçılar bir yarışı birinci bitiği ise 3 puan, ikinci bitiği ise 2 puan, üçüncü bitiği ise 1 puan alacaklar. Toplam kaç puanı olduğunu puan kısmından görebileceğiz. Yarışçı kısmında da yarışmacıları görüyorsunuz zaten. Sıra kısmında da en çok puanı alan yarışmacı birinci sırada olacak tabii ki. Puanına göre bu sırası değişecek arkadaşlar. Peki yarışlarda hangi arabaları kullanacaklar? Onu da gösterelim. Arkadaşlar haksızlık olmasın diye her yarışta bir araba markası seçilecek ve herkes o araba markasıyla yarışacak. Arabaları belirledik. Hemen onu göstereyim. Gördüğünüz gibi birinci yarışta herkes Ford marka arabalarla yarışacaklar. Artık Ford GT mi olur, Ford Mustang mi olur onu yarıştan önce belirleyeceğiz. Ama herkes Ford'la yarışacak. İkinci yarışta Mercedes'lerle yarışacaklar. Üçüncü yarışta BMW, dördüncü yarışta Chevrolet Camaro, beşinci yarışta Nissan, altıncı yarışta Jaguar, 7 Audi, 8. yarışta Mazda, 9. yarışta Lykan, 10. yarışta Zentorno, 11. yarışta Zenvo, 12. yarışta Dodge Viper, 13. yarışta Aston Martin, 14. yarışta Porsche, 15. yarışta McLaren, 16. yarışta Ferrari, 17. yarışta Lamborghini, 18. yarışta Bugatti, 19. yarışta Koenigsegg ve 20. yarışta da Pagani ile yarışacak arkadaşlar. Toplam 20 yarış olacak. Geçenki videoda 10 yarış demişim. Yanlış söylemişim arkadaşlar. Evet, 20 kere yarışacaklar.
Evet, hepsi bu kadar. 20 yarış sonra en çok puan toplayan kişi birinci olacak ve 4. sezonun şampiyonu olacak. Yani aslında 4. sezon bu 20 yarışta bitince bitmiş olacak. Yani bunlar final yarışları arkadaşlar. Final yarışlarından sonra şampiyon belli olacak. 4. sezonun şampiyonu. Evet, hepsi bu kadar. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yeni bir macerada görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.